Selamlar. Ee, ben Türkiye'ye gidiyorum. <laughs> Böyle bir giriş yapmak istedim çünkü e, bunun farkındalığını yaklaşık bir saat önce falan e, algıladım. Yani yaklaşık on gündür sürekli Türkiye'ye gideceğim, özledim, gitmek istiyorum, ailemi görmek istiyorum modunda olan ben dün ve bugün bunun farkındalığından çok uzaktım. Ve az önce Bremen trenindeyken şey oldu. Ya ben gidiyorum e, algısı oluştu ve bunu videoya almak istedim. Çünkü yaklaşık sanırım dört aydır Almanya'dayım ve bu benim ilk Türkiye'ye gidişim olacak. Ve gerçekten özledim. Gerçekten. Ve YouTube'u şu an gerçekten bir anı deposu olarak kullanmak istediğim için dedim ki bence ben bunun videosunu çekeyim ve böyle zaman geçtikçe, hatırladıkça izlerim. Bu şekilde arkadaşlar, Hamburg'dan e, uçuşum Sabiha'ya olacak. Yaklaşık üç saatlik bir uçuş. Ben kuzey tarafında olduğum için üç saat sürüyor. Ee, daha sonrasında da Bursa'ya geçeceğim. Çünkü benim ablam ve kardeşim Bursa'da. Ve Sabiha'dan da bir buçuk saat falanmış yani geçiş. Bu şekilde. Heyecanlıyım. Bakalım. Ve mutluyum. Şu anda Hamburg trenindeyim. Hatta böyle bir e, dışarıya <laughs> çekmeyi düşünüyorum. Hatta Hamburg treni olduğunu bile anlamadım. Dışarıda yazı var ama trenin üzerinde hiçbir ibare yok. Çünkü yaklaşık yirmi dakika var kalkmasına. Hani insan var ama neye göre bineceğimizi hiç algılayamayacağımız bir haldeydi. Neyse ki görevliyi bulup, bulup sordum direkt. O yüzden böyle erkenden yerleştim. Genelde bu tren çok kalabalık oluyor yani. Yer bulmak çok zorlu oluyor. Hemen yerleştim. Hatta şarj aleti olan bir yere bile geçtim. Böyle. Ve şeyi söylemeyi unuttum. Ben şimdi bu yolculuk sırasında bir şey çekmem. Giderken de çekmem. <laughs> Çünkü indikten sonra böyle koştur koştur S-Bahn falan bulacağım ve e, şey havalimanına giden S-Bahn'ı bulmaya çalışacağım. O yüzden o kısımları çekemeyebilirim. Ama havalimanına geçtiğimizde tekrardan bir arada olacağız. O yüzden öpüyorum sizi. Gerçekten çok kaotik bir şekilde buraya vardım. Çünkü e, tren rötar yedi. Şu an e, kontrol alanını bulmaya çalışıyorum. Çok stresli. Hani umarım kontrol çok kısa sürer. Direkt böyle bir gönül rahatlığıyla otururum. Çünkü şu an çok gerilmeye başladım. T bir altı. Okey. Gate altıya gideceğim. Şurada. Ama benim zaten boarding pass'im var. Umarım e, direkt kontrole geçebiliyorumdur. Bakalım. Gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burası küçük bir Türkiye. Herkes Türk. Herkes şu an İstanbul'a gidiyor. <laughs> Yani çalışanlar da Türk, e, gidenler de Türk, herkes Türk. Neyse ki korkulu rüyam olmadı ve çabuk bitti. Yani yaklaşık on beş dakika, yirmi dakika falan sürmüş olabilir arkadaşlar. Şuna bakayım, on ve elli iki. Ee, o yüzden hani on beş dakikada hallettik. Berlin'de yine sıra vardı. Burada hiç sıra yok. Ben geçtim direkt, sadece e, bavulları sanırım daha ayrıntılı baktıkları için bavullar böyle e, ne denir ona, daha uzun sürede geldi. Daha bile hani hızlı bitirirdim muhtemelen işimi. Yetiştim. Gerçekten yetiştim ve e, şu an şeye doğru gidiyorum. Doğru yere mi gidiyorum ya? B'ye yürümem gerekiyor. E, yetiştim. O yüzden oturacağım, bir soluklanacağım. Gerçekten bu stres bana çok geldi. Yetişecek miyim? İşte uzun mu sürecek? Ne olacak? Kaygısı bitti neyse ki. Yani geliyorum. Artık gerçekten officially geliyorum. Evet, pasaport kontrolünden de geçtik. Şu an ee, şeyi bekliyorum, uçağı bekliyorum çünkü yaklaşık yarım saat rötar yedi uçağım. Ve hayatta gerçekten Avrupa vatandaşı olmak var. Hemen hiç kontrol, dijital kontrol yaparak geçiyorlar. Biz bayağı sıra bekledik yani. Ne oldu benim kaşıma ya? Öyle yani. Şu an bayağı kalabalık. Beklemedeyiz. Neyse ki şimdi artık içeri giriyoruz. Ee, yaklaşık üç saat sonra iniyorum. Dostlar, ben bu kadar uzun uçuşa dayanamıyorum. <laughs> Yani şu an bir buçuk saat falan geçti galiba ama yani daha bir buçuk saatin varlığı beni çok rahatsız etmeye başladı. Ee, şöyle yaklaşık kırk bir saat rötar yedi. Bir saatlik rötardan dolayı yani o kadar sıkıcı ki şu an her şey. Bir an önce inmek istiyorum. Şu an Bursa terminale geldik. Rezalet bir haldeyim ama bunun videosunu çekmek istedim çünkü indiğimden beri hiçbir şey çekmedim. Koştur koştur direkt Bursa otobüsünden bilet almaya geldim ve şu anda terminale giriş yapıyoruz. Yani geldim.
Manyak kız ya. Allah. Selamlar. Ben <laughs> video çekmeyi unuttum. Çünkü geldikten sonra yemek yedim. Sucuk, sucuk yedim ya. Sucuğa hasret kalmışım mesela. Ee, bayağı da güzel bir uyku çektim. Yani şu an mesela on bir buçuk, on bir, on bir, on dokuz, dokuz buçuk. Almanya saatine göre dokuz buçuk. Ben genelde yedi buçuk gibi kalkardım. Çünkü alıştığı için zihnim böyle erken saatlerde kalkmaya şey yapamıyorum. Yani uzun süreli kalkamıyordum. Ama şimdi kahvaltı edeceğiz. Daha sonra da e, asıl doğup büyüdüğüm yer Gönen'e geçeceğim. O yüzden böyle şeydi. Dün sabahtan itibaren yollardaydım. Yani on kırktan itibaren yolda, yolda olduğum bir şey geçti. Uçuş falan böyle hani uzadı gitti. E, rötar yedi. İşte buraya varışım ne denir ona, pistte uzun süre dolandı falan filan. Çok uzun sürdü o yüzden uçuş ama bir de sıkıldım ben. Bilmiyorum, o üç saatlik uçuş bana çok sıkıcı geldi. Benim artık böyle bir, bir buçuk saatlik uçuşlara okeyim. Amerika'ya falan insanlar nasıl gidiyor diye düşündüm. Hani on iki saat falan kafayı yediniz herhalde. <laughs> İmkanı yok. Her neyse, şimdi de kahvaltımızı hazırlayacak ablacığım. Kahvaltımı edeceğim ve burada kapatıyorum artık videoyu. Öpüyorum sizi.